14 Mayıs seçiminde kime oyunu vermiştin?
Kemal Kılıçdaroğlu'na verdim.
İkinci turda oyunu kime vermeyi düşünüyorsun peki?
Aynı kişi Kemal Kılıçdaroğlu.
14 Mayıs seçiminde oyunu kime vermiştin?
Kemal Kılıçdaroğlu.
İkinci turda tercihin kimden yana olacak?
Kılıçdaroğlu yine.
14 Mayıs'ta gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunu kime vermiştin?
Ya oyumu tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. Ona da vermeye devam edeceğim. Buradan açıklama yapıyorum. <laughs> İkinci tura zaten kalan sadece Kemal Kılıçdaroğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan oldu. İlk turda verdiğim gibi tekrardan Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum. İnşallah onun kazanacağını da düşünüyoruz yani. Ya önümüzü açtı birçok şekilde. Ben de ilahiyat okuyorum şu anda. Hani geçmişe yönelik baktığımız zaman evet daha iyisi de olabilirdi. Ama şu an ondan iyisini göremediğimiz için tabii ki de oyum şu an tekrardan Recep Tayyip Erdoğan.
Sinan Oğan Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğini açıkladı. Bununla alakalı düşüncelerin nelerdir?
Evet, şöyle düşünüyorum. Aslında Sinan Oğan'la Recep Tayyip Erdoğan'ın düşünceleri birebir yakın ama ayrılıkları noktalar var. Biliyorsunuz hani Cumhur İttifakı'nda Hüdapar Partisi var ve Sinan Oğan şu an hiçbir şekilde Hüdapar Partisi'ni desteklemiyor. Ama yani ülkücü bir tabiatın da CHP gibi HDP daha doğrusu değişti ismi ama onu arkasına alıp da Sinan Oğan'ın ben Türkçüyüm dedikten sonra da Kılıçdaroğlu'nun arkasına geçmesini bekleyemezdik zaten. Doğru seçim olduğunu düşünüyorum. Yani haklarında hayırlısı olsun. Pazar günü tekrardan göreceğiz zaten.
14 Mayıs seçiminde oyunuzu kime vermiştiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na verdim.
İkinci turda da seçiminiz aynı mı olacak peki?
%100. Biz dönmeyiz.
Peki Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'nı destekleme kararı ile ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Biz dönmeyiz dedim ya, dönen dönüyor. Sözünden de, çizgisinden de. İyi ki bizimle değil. Biz sağlam insanlarla birlikte yol almak istiyoruz.